İbadetlerin en faziletlisi inanca ait olan meseleleri öğrenmektir. Çünkü inanç zayi oldu mu ameller, ilimler hiçbir yere yaramıyor. Onun için biz onları aslen arkaya bırakıyoruz. Ama tarihin derin günlerine, Peygamber devrinden baktığınız vakitte bütün insanlar, aileler evvela inanca ait olan meseleleri ciddi öğretirlerdi. Küçük çocuklara bile Allah'ın sıfat-ı zatiyelerini, sübutiyelerini, o eski okullardaki okul defterlerini, kitaplarını bir okusanız bakın ne öğrettilerdi onlar. Onlar hep kayboldu, yok oldu, gittiler. O gitti mi, ötekiler faydasız hale geliyor. İşte insanlığın üzerlerinde tin derdi kalmamış gibi bir dünyada yaşıyoruz. Hep dert dünya. Onların içerisinde sade dünya dünya diyenler var. Bunların ahirette Allah hissesi yok diyor. Belki dünyada yürüyüşler yaparsınız. Hakkınızı çıkarmak için koşarsınız, çamaatleşirsiniz, çemriye dolusunuz, hakkınızı arayacaksınız. Ama Allah-u Zülcelal'dan yürüyüşle bir şey alınamayacağının inancındadır müminler. Koyduğu ölçülerle yaşayacak. Ama nesil nereden nereye doğru gidiyor ya. Herkese bakarsan kusuru başkasının sırtında yükletip kendilerini kurtarmış zannediyor. Hep öyleyiz. Ama bizim hep derdimiz dünya olduğu için dünya dünya diyen insanların sonuç ellerinden Allah dünyalarını da alıyor. Dünya ahiret sermayesidir. Eğer bir dünya sana ahiretini kazandıramayacaksa o dünya senin başında bela, ahirette de sırtında bir yüktür. Ahiret unutuldu. Hep dünya, hep dünyanın peşine koşuyor. Her şey dünyaya döndürüldüğü vakitte Allah dünyayı alıyor o toplumun içerisinde. İşte böyle uzaklarda bakın. Haydi o dünya dünya diyen insanların sonuçlarına bakın. Nereye gitmişler? Onun biraz toparlanmaya ihtiyacımız var. Sade konuşmaya değil, sade dinlemeye değil. Allah kullarından laf istemez, yaşantı ister.